Herkese merhaba. Bugün kardeşimin dolabındaki tüm kıyafetleri buraya indireceğim. Kendisi şu an içeride test çözüyor. Bakalım tepkisi ne olacak. Şimdi yavaştan başlayalım. Neler varmış? Sünger Bob var, bunları da alalım atalım şöyle. Uh. Hu hu. Bitti. Burayı hiç ellemiyorum. Biraz da şöyle karıştıralım. İşte bu kadar. Şimdi gidip çağıralım. La! Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun anne? Test mi yapıyorsun?
Hı hı.
He, iyi. Vay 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 vay. Anama bir bak. Bazlama yapıyor. Oo, nasıl şişmiş bu böyle? Aman aman aman. Oo. Son iftar gününde döktürüyorsun. Anam anam anam, balon gibi balon. Maşallah. Sıla gelsene bir ya. Bir şey göstereceğim sana odada. Hadi. Ne hadi gelsene. Ha gel, bir şey göstereceğim ya.
Abi test çözüyorum ya.
Ya tamam gel iki dakika sonra çöz.
Ay.
Ya hadi ya. Hadi gel.
Ya abi ya buraları toplayacaksın, sen toplayacaksın. Ben şu an hiç toplayamam.
Neyi ya?
Abi test çözeceğim ben, yürü git ya.
Ya hayır baksana ya.
Ya. Ya abi ya. Abi sen mal mısın ya?
Hemen öyle kaçamazsın. Ne ya ne ne bir şey yok ki.
Hı. Bir de video çekiyor.
Abi topla buraları. Ben gelene kadar oraları toplayacaksın.
Ya beni ilgilendirmez ya.
Hayır ya.
Kıyafetlerini geri topla. Annem kızar bak görürse.
Abi hayır. Sen toplayacağım, bana ne ya abi?
Ya ne ne?
<laughs> Sen toplayacaksın abi. Hayır ben toplamam.
Yo hiç de bile. Ben toplamam. Hayır hayır.
Hayır ya abi ya.
Ya hayır, niye topluyoruz ya? Allah Allah.
Sen toplayacaksın, bana ne?
Ya ben ilgilenmem. Hadi git. Hadi hadi git kıyafetlerini topla hadi.
Hayır hayır ya. Ya ben toplamayacağım falan. Yürü git ya.
Bak ne güzel bu peluş falan giyersin hadi. Şunu da giy. <laughs> Hadi bunu da giy.
Sen git şunları.
Hadi giy. <laughs> Oo, yakaladım.
Abi topla şunları.
Ya ne ya, Allah Allah, ben niye toplayayım? Ben sadece dağıtırım böyle.
Çünkü sen dağıttın.
Ben böyle dağıtırım sadece.
Hayır toplayacaksın bunları.
Hayır.
Hayır bana ne?
Ben kesinlikle toplamam. Bak burada da var bir tane.
Kim toplayacak?
Da etiketi duruyor. Etiketi etiketi. At çöpe o zaman giymiyorsan.
Hı. Bana ne abi? Her yerini mi boşalttın?
Evet bak. Bak oralara hiç ellemedim. Oralara da ellesem işin içinden çıkamazdık.
Oraları elleyemezsin zaten.
Boşaltayım mı oralarda?
Abi hayır.
Ne hayır ya?
Toplayacaksın abi, ben test çözüyorum ya.
Yok ya. Ne kadar güzel duruyor bak. Oh, ayıyla birlikte.
Hı, aynen mükemmel.
Ayının kıyafetleri hep. <laughs> Ne sana ne?
Ay bana da toplayacağım. Bak şunlar katlı zaten.
Ne katlı? Boz bana ne?
Ya hayır ya hayır abi hayır.
Ne ya Allah Allah.
Git ya.
<laughs>
Abi ne malsın sen ya. Öf. Abi ben zaten düzenleyecektim dolabı. Niye indirdin ki bunları?
Ben ilgilendirmez. Ben böyle bir şey yapmak istedim.
Niye istedin?
Canım istedi.
Sen toplayacaksın bana ne? Vallahi ben test çözüyorum.
Ya öf. Hadi beraber toplayak o zaman.
Hayır. Yok.
Hadi hadi tamam hadi. Hadi beraber hadi.
Yok.
Ya hadi ya beraber o zaman diyorum ya, Allah Allah.
Yok.
Ben toplamam öyle.
Yok. Bana ne abi, sen dağıttın, sen toplayacaksın.
Bak şu şu güzelmiş. Bunu giy. Oo.
Üstünde kıyafet var zaten, niye onu?
Güzelmiş bu. Neymiş bu? Kıyafet. Hadi topla ya, beni uğraştırma Allah Allah.
Abi ya.
Ne ne? Ne abi abi? <laughs> Ha beraber toplayak o zaman.
Diğerlerini kim toplayacak?
Bak topluyorum.
Hı.
Bak topladım. Hadi bunları koy dolaba geri. Topluyorum bak. Bak katladım. <laughs> Ne ne?
Abi ya. Ne kadar pislik bir insansın sen.
Üstüne atlasam mı ki?
Toplar mısın? Ya hayır.
<laughs>
Toplar mısın? Abi düzgün topla ya. Bırak şu kamerayı falan da.
Ya hayır ya.
<laughs> Abi hepsi ters çevrilmiş bunların. Abi zaten düşüyorum, toplar mısın şunları?
Evet arkadaşlar, videomuz burada son buluyor. Kıyafetleri katladık. Ee, büyük bir çoğunluğu bana kaldı katlama işinin ama Sıla Hanım <laughs> burada kafasını gözünü kapatmış. Ne düşünüyorsun bu işi bana kilitlediğin için Sıla?
Hiçbir şey.
He, gel bakayım böyle. Güneşte konuş. <laughs> Ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey düşünmüyorum.
Lizacığım sen ne düşünüyorsun tatlım?
Aa. <laughs>
<laughs> Şimdi bunları dolaba koyacağız. Videomuz burada bitiyor. Bir şey söylemek ister misin? Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın diyor. <laughs>